Tarih Mart 2022. ABD Merkez Bankası 2018 yılından sonra ilk kez faiz artırımı kararı aldı. Bu karar sadece küresel piyasalarda değil, kripto sektörüne de oldukça büyük bir darbe vurdu. O dönem Bitcoin 40 bin dolar bandındaydı. Faiz artırımı ile beraber Bitcoin 30 bin dolar bandına hızla düşerek ayı sezonunu başlattı. Ardından Mayıs 2022'de Luna vakası yaşandı. Milyarlarca dolar bir gecede buhar oldu. Yatırımcılar büyük paralar kaybetti ve güven tamamen sarsıldı. Sonrasında Kasım 2022'de FTX borsası battı. Bir zamanlar kripto para piyasalarının en büyük borsalarından olan FTX bir gecede tarihe karıştı. Yine milyarlarca dolarlık kayıplar yaşandı. Bu olaylar kripto sektörünün belki de en karanlık dönemlerini başlattı. Ayı sezonu boyunca piyasalar sessizliğe büründü. Yatırımcılar karamsarlığa kapıldı, işlem hacimleri oldukça düştü. Ancak o dönemler artık geride kaldı. Bugün kripto piyasaları oldukça önemli ve güneşli günlere evrilmeye başladı. Boğa sezonu ise resmen bugünden itibaren başladı. Evet, ben başlatıyorum. 2023 yılı boyunca kripto piyasasında oldukça önemli olaylar yaşandı. Mart 2023'te Bitcoin ve Ethereum ETF başvuruları geldi ve bu başvurular geldikten sonra SEC bu başvuruları kabul etti. ETF'lerin onayı ile piyasalara oldukça ciddi para akışı sağlandı. Bitcoin artık daha geniş yatırımcı kitlesine ulaşmayı başardı. Bu Bitcoin'in fiyatını yükseltirken Solana gibi, Ethereum gibi majör paritelerde de yükselişin kapılarını araladı. Kısacası dostlar, ETF'ler kripto dünyasının belki de en güzel, en büyük haberlerinden biriydi. 2023'ün sonlarına doğru Elon Musk kripto paralara olan ilgisini bir daha gündeme getirdi ve artık kriptolarla ilgili daha sık tweetler atmaya başladı. Özellikle meme tokenlara verdiği destek piyasalarda oldukça ciddi hype'lar yarattı. Bu noktada Dogecoin gibi paritelerde işlem hacmi neredeyse devasa boyutlara ulaştı. 2024 yılına geldiğimizde ise ABD seçimini Donald Trump kazandı ve Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesine kırarak 90 bin dolar bandını aştı. Peki neden? Öncelikle bunun tek bir nedeni var. O da şu. Trump seçimden önce Bitcoin'e karşı oldukça metiyeler düzenlemiş ve Bitcoin'i benimsemişti. Bu yüzden Trump seçilince Bitcoin fiyatı haliyle oldukça ciddi ve güzel bir yükseliş yaşadı. Bu durum kripto paralar tarafında regülasyonları yeniden gündeme getirdi ve güveni sarsılan yatırımcılar biraz daha ılımlı olarak kripto paralara bakmaya başladı. Bitcoin bu dönemde oldukça ciddi artışlar yaşarken zaman zaman dominans tarafındaki minik düşüşler Ethereum, Solana ve XRP gibi majör paritelerde ciddi yükselişlere kapı araladı. Dostlar, zorlu bir ay sezonunu geride bıraktık. Biliyorum hepimiz oldukça fazla yıprandık. Bugün geldiğimiz noktada ise başta Bitcoin olmak üzere tüm kripto paralarda oldukça farklı şeyleri konuşmaya başladık. Bu süre zarfında özellikle ayı piyasasında ayakta duran bütün yatırımcılar Eninde sonunda emeklerinin karşılığını alacak ve elindeki yatırımlar kat ve kat artacak. Bitcoin ve Ethereum ETF'ler vasıtasıyla kurumsallarla tanışmışken kurumsallar da buraya girerken ufak yatırımcılar da bu noktada kendine düşen payları bir bir alacaklar diye düşünüyorum ben. Ancak dostlarım, her zaman dediğim gibi kripto piyasasının içindeyseniz oldukça dikkat etmenizde fayda var. Bakın dostlarım, kripto piyasası hiçbir piyasaya benzemez. Tüm piyasalar biraz daha regüle ve biraz daha hantal iken kripto piyasası oldukça volatil ve hareketli bir piyasadır. Dolayısıyla sizler bu noktada FOMO ve FUD konularından uzaklaşmanız gerekmekte. Peki hocam FOMO ve FUD ne demek derseniz bu konuyu da kartlara bıraktığım videolarımda bulabilirsiniz. O videoyu da izledikten sonra böylece ne demek istediğimi anlayacaksınız. Peki sizce bu boğa sezonu ne kadar sürecek? Hangi projeler öne çıkacak ve elinizdeki pariteler nelerdir? Yorumlarda buluşalım. Bugünlük bu kadar da dostlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki içerikte görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın efendim. Bay bay.